Eğer sendikalı olunursa sendikanın da elbette iyisi var, kötüsü var. Ama hiçbir sendika sendikalı olmamaktan, sendikasız olmaktan daha kötü değildir. Nerede işçinin yanına gelip bir emekçi kardeşimiz sendikalı olmayı teklif ediyorsa, örgütlenmeyi teklif ediyorsa, birlikte mücadeleyi teklif ediyorsa, aslında yarınlardaki evladının geleceğini birlikte korumayı, alın terine birlikte sahip çıkmayı, kendisini ezmeye çalışanlara karşı birlikte olmayı teklif ediyordur. Tüm emekçilere sesleniyoruz. Örgütlenin, örgütlenin, örgütlenin. Birleşik Metal'de örgütlü emekçiler bu süreçte haklarını istediler. Malum Türkiye'de korkunç bir düzen var. Türkiye'de 17.002 lira gibi bırakın ücret olmayı, açlık sınırının neredeyse dörtte birine, yoksulluk sınırının dörtte birine denk gelen, açlık sınırının 3.000 lira altında olan bir ücreti bütün bir yıl boyunca asgari ücret diye tuttular, savundular ve bir kuruş zam yapmadılar. Bugün Türkiye asgari ücret zammını konuşuyor. Bugün üçüncü toplantısını yapan komisyondan yine bir ücret çıkmadı. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak çok eksik olduğunu bildiğimiz halde, çok daha iyilerinin hak edildiğini bildiğimiz halde bir mücadeleye Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir destek olması için kamuoyunun da kabullenebileceği, esnafın da ödeyebileceği, öderken de farklı şekilde destekler alabileceği bir asgari ücreti çok erkenden, çok kararlılıkla telaffuz ettik. Biz bunu telaffuz etmeden önce 17 bin liralık asgari ücrete beklenen enflasyon, hedef enflasyon noktasında, kendi hedefleri noktasında %25-30 zammı konuşacak kadar şuursuzlaşmış, meydanı boş bulmuş bir iktidar vardı. Kamuoyuna 20 bin lira, 21 bin lira asgari ücreti ve bir yıl boyunca buna zam yapmamayı kabul ettirmeye çalışıyorlardı. Biz cesaretle çıktık ve şunu haykırdık. Dedik ki asgari ücret talebimiz 30, bunun altında yokuz dedik.
Tüm işçi kardeşlerimize, emekçi kardeşlerimize her zaman olduğu gibi yanlarında bu mücadeleye destek vereceğimizi ifade etmek istiyorum. Gelelim burada yaşananlara. Burada örgütlü bir sendika var. Sendikada örgütlü işçiler son derece kritik bir şekilde, son derece zorlu şartlarda, son derece ağır bir işte alınlarının teriyle, emeklerinin karşılığıyla evlatlarına ekmek götürmeye, ailelerini geçindirmeye çalışıyorlar. Ve Türkiye'deki o çok düşük asgari ücret işçilerin %56'sını yutmuşken bu işçiler o asgari ücretten uzaklaşmak ve alın terinin karşılığını almak isterken kendilerine dünya devi şirketler, çok karlı şirketler, Türkiye'de ve dünyada çok büyük paralar kazanan işverenleri bir geçim ücreti değil, bir sefalet ücreti teklif ettiler. Onlar da bu sefalet ücretine itiraz ettiler ve kabul etmediler. İşçilerin bir sendikası var, işverenin de bir sendikası var. İşçi sendikası görevini yapacak, yapıyor. İşveren sendikası kendi görevini yapacak, yapıyor. Anlaşma olursa imza atılır, olmazsa işçi üretimden gelen gücünü kullanır. Bütün aşamalar geçilmiş, en son karar verilmiş. Anlaşamıyoruz. Biz üretimden gelen gücümüzü kullanıp greve gidiyoruz denmiş. Ve bu noktada anayasa diyor ki işçiler örgütlenebilirler, haklarını kullanabilirler. Buradaki işçilerin de grevli bir toplu sözleşme hakkı kazanmışlardı. Bu mücadelenin karşısında iş bırakıyorlar ve işçiyi, işvereni taleplerini karşılamak için zorlamak istiyorlar. Bu bütün dünyada emekçilerin en önemli kazanımıdır. Türkiye'de de anayasada bu güvence altındadır. Anayasaya Kenan Evren'in, askerlerin koydukları bir madde var. Orada diyor ki eğer milli güvenlik tehdit altındaysa Cumhurbaşkanı bu grevi erteleyebilir. Yahu bu maddeyi okuyup da bu madde üzerinden insan bu eylemi, bu grevi ertelemeyi düşünebilir mi? İnsanda birazcık vicdan olur, insanda birazcık utanmak olur. O maddeyi kullanarak bu eylemi iptal ediyorlar.
Bu iptal kararına karşı mücadeleyi sürdürdüğünüz için, greve devam ettiğiniz için, bu firmada 8. en eskisi 15. gün olan bu mücadeleyi yükselttiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü siz
Asla teslim olmayacağız. Asla teslim olmayacağız. Asla teslim olmayacağız.
Çünkü siz burada bu eyleminizle teslim olmayarak, boyun eğmeyerek Türkiye işçi sınıfının umudu oluyorsunuz. Artık sinmeyeceğinizi, bunların karşısında ezilmeyeceğinizi, öyle yukarılardan bakıp sizi küçük görenlere karşı mücadeleyi bırakmayacağınızı gösteriyor ve tüm emekçilere örnek oluyorsunuz. Ben sizin mücadeleniz karşısında saygıyla eğiliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sonuna kadar sizin yanınızdayız. Mücadeleniz mücadelemizdir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Adalet, kalkınma işçilerle gelecek. Adalet, kalkınma işçilerle gelecek. Adalet.